Amerika'da doğum yapacaksanız sağlık sigortanızın çok kapsamlı olması önemli. Niye? Çünkü doğumdan sonra ilk bir ay çocuğunuz otomatik olarak annenin sağlık sigortasına kayıt olur. Doğum sonrası oluşabilecek bazı komplikasyonlarda bu şekilde çocuğunuz kapsamlı plan dahilinde tedavi olabilir. Doğumdan genelde iki üç hafta sonra sosyal güvenlik numarası gelir ve çocuğunuza sağlık sigortanıza başvurabilirsiniz. İkinci aydan sonra kendi adına bir sağlık sigortası olur. Eğer devlet sağlık sigortasına, yani ücretsiz Medi-Cal, Medicaid sağlık sigortalarına başvuracaksanız genelde hastanede bile buna başvuru yapılabiliyor. Fakat durumunuz buna uygun değilse özel sağlık sigortasına da sosyal güvenlik numarası geldikten sonra ikinci ay itibariyle başvuru yapabilir ve çocuğunuza sağlık sigortası alabilirsiniz.